Yine su gibi bir elbisemiz geldi. Bayıldım. Kalıbı, renk tonları muazzam bir elbise. Şöyle yakından da renk tonlarını göstermeye çalışacağım size. Yine tiril tiril bir elbise. Kalıbı çok rahat. Giydiğim en rahat şifon elbiselerden diyebiliriz. Şöyle yakalı bir elbise. Kruveze yakadır. Herhangi bir açılma, şurada bir iğneyle tutturmadım. Herhangi bir açılma söz konusu değil. Belinde incecik bir lastik detayımız asla sizi rahatsız etmeyecek. Midi boy elbisemiz, kolları astarlı değildir. Şöyle içindeki komple astarını göstereceğim size. İnanılmaz güzel bir elbise. Kaçırmayın diyorum. Yine gövde kısmında da astar vardır elbisemizin. Kalıbı çok rahat. Kumaşı tiril tiril bir şifon kumaş, içi komple astarlı, kollar hariç üzerindeki S beden, S M L ve X L bedenlerde bu elbisemizi kaçırmayın diyorum. Herkes kendi bedenini alabilir. Kalıp rahattır. X L bedeni sanıyorum kırk dört bedenler için de uygun olacaktır. Yine de arkadaşlardan ölçü isteyelim. Bu güzel elbisemiz tek rengiyle ve